Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ben şey bir tane şehir buldum. Yani bu şehri ben yaptırdım. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın burada market yaptırdım, fabrika yaptırdım, e, evler yaptırdım. Bakın şöyle şöyle güzel güzel evler yaptırdım. Arkadaşlar ben bunları modla yaptım. İşte bu modu modu indirmek istiyorsanız açıklamalarda vereceğim ben bu modu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar bakın cami yaptırdım. Cami yaptırdım bir de. Bakın buraya apartman. Buraya arkadaşlar aqua park yaptırdım. Bakın buraya otel yaptırdım. Ondan sonra şu, bu, bu aqua parkın arkasında cami var. Camiyi de size göstereceğim. Şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar camimiz burada. Nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. Çok güzel. İşte de şehrimi be, beğendim beğenmedim diye, diye yazabilirsiniz yorumlara. Hepinizin yorumlarına teker teker kalp bırakacağım. Arkadaşlar creeper var. Allah arkadaşlar pardon. Gel bakalım buraya. Tamamdır, vurdum. Şimdi şu cadıya gelelim. Arkadaşlar şehrime polis merkezi de yaptırdım. Arkadaşlar bir dakika ekran gitti. Bir dakika en baştan giriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi cadıyla savaşıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burada marketlerimiz var. Bakın şurası BİM, şurası da şok. Şurada fabrikalarımız var. Benim evim var. Ablamın evi var arkadaşlar. Ablamın ismi de Didem. Bu arada.
Bu şehir arkadaşlar benim hastane var bakın burada. Hastane. Sonra bakın şey var. Eczane var. Arkadaşlar evimi de hastanenin arkasına yaptım. Burada arkadaşlar şeyler var. Creeper. Allah. Git bakayım. Lan. Allah arkadaşlar bir dakika Enderman gördüm. Tamamdır. Enderman bakmak istemiyorum. Şöyle oyunun sesini birazcık kısalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar daha böyle şehir videolarını çok çek çekeceğim. Bir, bir gün böyle şehir videolarını çok çekeceğim. Bakın e, şu marketlerin üzerine de apartmanlar yaptırdım. Şöyle su dolduralım. Çatıya çıkalım mı arkadaşlar? Hadi çatıya çıkalım. Bu ne ya? Arkadaşlar bakın ben bu evi çatıya çıkardım. Çatlık ev dedim. yüz yirmi sekiz elması satıyorum. Bakın. Burada. Lan sen ne yapıyorsun lan? Lan dur. Kırayım da sen çık lan. Kalk. Kalk. Kalksana oğlum. Lan kalk. Lan bak. Topa git. Dayağına çevirin.
Lan kalksana lan. Kalk. Niye sen ne anlıyorsun ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ya. Hepimiz kavga ettik. Bazılarımızın bacağı kırıldı. Ha, o yüzden. Evet Zengin Bey. Oha. Lan o ne lan? Emin çatısının üzerinde zombi var. Oh, ulan. Ben şimdi o zombiye yapacağımı biliyorum. Sen bana öyle bakmaya devam et. Ben atlayayım. Atlayayım ben. Ben oraya geleyim mi? Bahçeden, bahçede bir merdiven tamamdır. Ya. Buraya kaskı düştü. Nereye düştü lan? Ha, aşağı düşmüş. Neyse dur. Ben de atlayayım. Ay kaskı da bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bir dakika. Güzelmiş arkadaşlar. Durun. Şunları çıkartayım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar yakıştı veya yakışmadı yazın yorumlara. Yani sizce yakıştı mı? Bence çok yakıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bye bye.